Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve son koşu başladı Antalya yarışlarında. Çıkıştan sonra üç boy kadar geriye düştü on iki numaralı Yar Elması. Yarışın liderliğini iç kulvar avantajıyla altı numaralı S S Ateşi almıştı. Hemen dışına gelen dokuz numaralı Miss Beyzam onu yakaladı. İlk iki yüz metre geçildikten sonra dokuz numaralı Miss Beyzam öne geçti. Onu da on dört numaralı Adın Neydi yakalamaya çalışıyor. Adın Neydi'nin yarım boy kadar gerisinde de beş numaralı Duygutay var. Safkanlar son sekiz yüz metreye yaklaşıyor. Dıştan yaptığı ataklarla beş numaralı Duygutay yarışın liderliğini almak üzere. İçinde on dört numaralı Adın Neydi var. Bir boy kadar geride üç numaralı Ayşin Hanım ortada üçüncülükte. Onun dışına Ekürilerden on bir numaralı Ramize geldi. Ramize'den bir boy kadar geride. Dışta iki numaralı Tuğçem onun yarım boy kadar gerisinde. İç kulvarda dokuz numaralı Miss Beyzam sırasıyla Safkanlar son altı yüz metreye yaklaşıyor. Yarışın liderliği beş numaralı Duygutay'da. Bir boy kadar gerisindeki on bir numaralı Ramize şimdi ikinciliğe sokuldu. Onun yarım boy kadar gerisinde üç numaralı Ayşin Hanım viraja üçüncü girmişti. Düzlüğe de bu sırada çıktı. Yarım boy kadar geride. Ortada sekiz numaralı Mehlika abla, içeride de on dört numaralı Adın Neydi sırasıyla Safkanlar son iki yüz metreye yaklaşıyor. Yarışta son iki yüze girildikten sonra üç numaralı Ayşin Hanım yarışın liderliğini aldı. İçine de iki numaralı Tuğçem geliyor. Son yüz elli metreye girilirken iki numaralı Tuğçem şimdi yakaladı üç numaralı Ayşin Hanım'ı ve bir buçuk boy farkla öne geçti. Son elli metreye girilirken fark iki boya kadar çıkıyor. iki numaralı Tuğçem yarışta önde. iki numaralı Tuğçem kazanıyor son koşuyu. üç numaralı Ayşin Hanım ikinci oldu. Üçüncülüğü elde eden Safkan altı numaralı S S Ateşi oluyor. Dördüncülük bir numaralı, dördüncülük on beş numaralı Ernur Hanım'ın olurken beşincilik ise beş numaralı Duygutay'ın oldu. iki numaralı Tuğçem son koşuyu Mehmet Salih Çelik'le kazandı Antalya'da.